Sağ olun, sağ olun.
Evet, bu arada yine Hikmet abi var aramızda Sarıören köyünden. Elvay İnşaat olarak bize destek vermişlerdi. Onlara armağan olsun. Ankara'daki bizi izleyen Kerim Dağcı abim, SCK Grubu İnşaat, ona armağan olsun. Yine Refa İşkembecisi Arif Dağcı, hanımı Fatma Hanım'a, yine Ümit Dağcı'ya ve yine eşi Güleser, Fatma'ya, Arif abinin eşi Güleser Hanım'a armağan olsun diyorum. Ben Akkuş'un Gürgen'den okumak istiyorum. Onlar beraber okumuştuk zaten.
Canlı
Canlı canlı okuyacağız, evet.
hep beraber şeyle birlikte değil mi? Hayrettin abi falan beraber yapalım mı?
Fark etmez.
Tabii ki eşlik edebilirsiniz gerektiği yerlerde.
Eşlik ederim.
Onlara armağanımız olsun bu türkü. Çünkü Ankara'daki dostlar, Akkuş'tu özellikle orada Akkuş'tu bu dostlarımız bize
Evet.
destek oldular ve bu türküyü de özellikle onlara armağan olsun diyorum ben. Hazır mıyız? Çe, çe, çe. Allah Allah. Evet, bu türküden sonra reklamlar, reklamlardan sonra da yine devam edeceğiz. Şu akkuşun gürgenleri yıkılmadı mı? Yar üstüne yar sevmeye sıkılmadı mı? Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Hep beraber. Keltepe'nin taşlarını koyun sandın? Sevip sevip ayrılmayı oyun mu sandın? Gelir misin gelmez misin fındık dibine? Kemer olsam sarılsam da ince beline. Reşadiye başında da karban duman yok. Şu muhanet yarimde de dil var iman yok.
Allah Allah.
Reşadiye önünden de akıyor ırmak.
Akıyor ırmak, her yiğidin kârı değil sözünde durmak. Irmak çağlıyor da çağlatma yarim, yetimlikten büyüdüm de ağlatma yarim.
Alçaklara karlar yağmış, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu da düşünmedin mi? Canım yaylalar yaylalarda, yeşil yaylalar, yeşil yaylalar. Yarim oralarda da üşür yaylalar, üşür yaylalar oy. El ele versek de beraber gezsek, beraber gezsek. Soğuk su başında da kalsak yaylalar, kalsak yaylalar oy. Kaşın kara ise ezelden kara, kaşın kara ise ezelden kara. Sürme çekme yine canım kaş kara olmaz. Sürme çekme yine canım kaş kara olmaz. Var iki büyüğe sor sual eyle, gidi ki büyüğe sor sual eyle. Bir kez öpme yine canım yüz kara olmaz. Bir kez öpme yine canım yüz kara olmaz.
Kara kaş altından gözler oynuyor, gözlerin altından kaşlar oynuyor. Bu nasıl cahillik canım yâre doymuyor. Bu nasıl cahillik canım yâre doymuyor. Yâre gidem dedim engel koymuyor. Yâre gidem dedim engel koymuyor. Yıkılasın yüce dağlar engel arada. Yıkılasın yüce dağlar engel arada. Yayladan gelen güzel, yaylada kar var mı ola?
Yayladan gelin güzel, yaylada kar var mıdır?
Yar yoluna ölene de sorgu sual var mı ola?
Yar yoluna öleni de soğuk sular var mı ola?
Haydi haydi gidelim Tokat yaylalarına.
Haydi haydi gidelim Tokat yaylalarına.
Haydi haydi gidelim Sivas yaylalarına.
Haydi haydi gidelim Sivas yaylalarına.
Haydi haydi gidelim Ordu yaylalarına.
Haydi haydi gidelim Ordu yaylalarına.
Doktor derman bulamaz sevda yaralarına.
Doktor derman olamaz sevda yaylalarına.
Doktor derman bulamaz sevda yaralarına. Evet, kısa bir reklam arası. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Zeki Ütü. 8 yıllık tecrübemizle ve 25 kişilik personelimizle ütü paket servisi ile hizmetinizdeyiz. Her türlü ütü paket işleriniz için telefon 0537 470 85 25. Zeki Ütü katkılarıyla hazırlanan Servet Şahin ve İbrahim Turgan'la Doyumsuz Türküler devam edecek.